Bir süredir hem İnstagram hem de YouTube hesabıma ara vermiştim işimin yoğunluğu nedeniyle. Ama buraları acayip özlemişim ve geri dönmeye karar verdim. Geri döndüğüm ilk İnstagram gönderimim ve ilk videomun son zamanlarda bayılarak izlediğim muhteşem dizi Muhteşem Bayan Maisel olmasına karar verdim. Amazon Prime'ın orijinal dizisi olan Mrs. Marvelous Maisel, 1958 yılında geçen Miriam Midge Maisel'ın hayatını anlatan bir dizi. Joel Maisel ile evli olan Miriam'ın mutlu bir hayatı vardır ve eşi Joel ise komedyen olmak istemektedir. Joel, Gaslight isimli mekanda ara ara sahneye çıkar. Midge'in süslü, ışıltılı, mutlu hayatı Joel'ın başkasıyla birlikte olduğunu itiraf edip evi terk etmesiyle sona erer. Ya da daha yeni mi başlamaktadır? Dizi konusu ve işleniş tarzıyla çok iyi bir komedi, ben bayıldım. Karakterler de orijinal ve aşırı. Özellikle Midge'in ailesiyle Joel'in ailesi. Ama bu aşırılık güzel bir şekilde dağıtılmış diziye. Susie ve Midge'in "Tits up" diyerek şova başlaması her iş sektöründe olduğu gibi bu sektörde de kadın yapamaz ya düşüncesine nasıl cevap verdiklerini gösteriyor. Bu süreçte iyi arkadaşlıklar da ediniyorlar, bazı düşmanlar da tabii. Susie ve Midge dizi dünyasındaki en iyi ikililerden. Birlikteyken aşırı komik ve tatlı oluyorlar. Herkesin isteyebileceği bir arkadaşlık ve iş ilişkisi. Bir de çok sık görünmese de en sevdiğim diğer karakter Lenny Bruce. Oyuncunun mimikleri, hareketleri çok iyi. Dönem dizisi olduğu için mekanlar ve kıyafetler de ilgi çekici. Midge'in ve annesi Rose'un kıyafetleri çok güzel. İzlerken her kıyafetlerini çok çok beğendim. Prime'de şu an ilk 3 sezonu bulunuyor. Vakit kaybetmeden bu diziye başlamalısınız.